üç yıl önceki yaş ortalaması on bir olan bir grup öğrencinin bugünkü yaşları toplamı dört yüz altıdır. Bu gruba bir öğretmen katıldığında grubun yaş ortalaması on beşten büyük oluyor. Öğretmenin yaşı tam sayı olarak en az kaçtır? üç yıl önceki yaş ortalaması on bir ise bugünkü yaş ortalaması on bir artı üç eşittir on dört olacaktır. Şimdi öğrenci sayısına x diyelim. O zaman yaş toplamı bölü öğrenci sayısı eşittir ortalama olacağına göre burada yaş toplamı dört yüz altı, öğrenci sayısı x eşittir on dört olacaktır. Bu denklemden x'i çekersek x eşit dört yüz altı bölü on dört, iki ile sadeleştirelim, iki yüz üç bölü yedi. Buradan x eşit yirmi dokuz bulunur. Şimdi öğretmenin yaşına y diyelim. O zaman yaş toplamı dört yüz altı y kadar artar. Bölü kişi sayısı yirmi dokuz bir kadar artar. Buradaki ortalama on beşten büyüktür dendiği için büyüktür on beş. İşleme devam edersek dört yüz altı artı y büyüktür dört yüz elli. Yani y büyüktür kırk dört. kırk dörtten büyük en küçük tam sayı kırk beş olacağına göre öğretmen tam sayı olarak en az kırk beş yaşındadır. İkinci soru. Bir miktar ürünün yüzde otuzu yüzde elli karla satıldıktan sonra kalan ürünler etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılarak satılmış ve tümünün satışından beş yüz seksen lira kar edilmiştir. Bu ürün başlangıçta yüzde kırk karla satılsaydı kaç lira kar edilirdi? Şimdi yüzdeleri kolay bulabilmek için ürün sayısına yüz tane ve alış fiyatlarına da yüz lira diyelim. Başlangıçta yüz tane ürünün yüzde otuzu satılmış, yani otuz tanesi yüzde elli karla satıldığına göre yüz elli liradan satılmış. Kalan ürünler yetmiş tane. Kalan ürünlerin satışı etiket fiyatı olan yüz elli liranın yüzde yirmi indirimli hali olacaktır. Yani yüz elli liranın yüzde sekseni. Buradan işlem yaparsak sıfırlar gider ve yüz yirmi lira. Demek ki otuz tanesi yüz elli liradan, kalan yetmiş tanesi yüz yirmi liradan satılmış. O halde satış fiyatımız toplamda otuz çarpı yüz elli artı yetmiş çarpı yüz yirmi eşittir yüz tane ürünü kaçtan satmışız gibi yüz çarpı x.
Burada yüze bölelim bütün terimleri. Sol tarafta kırk beş artı seksen dört eşittir x olur. Buradan x'in yüz yirmi dokuz lira olduğunu görüyoruz. Demek ki ürün yüz yirmi dokuz liradan satılmış gibi gözüküyor. Yani yüzde yirmi dokuz kar elde edilmiştir. Şimdi bu kar bize beş yüz seksen lira olarak verilmişti. O halde orantımızı şöyle yapabiliriz. yirmi dokuzu beş yüz seksen lira ise yüzde kırk karla satmak, karı olan kırkı ne kadardır şeklinde orantı kurabiliriz. Buradan x eşit kırk çarpı beş yüz seksen bölü yirmi dokuz. yirmi dokuz ve elli sekiz sadeleşir iki. kırk çarpı yirmi yeni kar sekiz yüz liradır. Üçüncü soru. Bir kutuda doksan tane mavi veya beyaz boncuk bulunmaktadır. Kutudan x tane beyaz boncuk alınıp aynı miktarda mavi boncuk konsaydı, kutudaki mavi boncukların sayısı beyaz boncukların sayısının iki katı olacaktı. X tane mavi boncuk alınıp aynı miktarda beyaz boncuk konsaydı, mavi boncukların sayısı beyaz boncukların sayısının iki bölü yedi katı olacaktı. Kutudaki mavi boncuk sayısı kaçtır? Şimdi mavi boncuk sayısına A kadar diyelim. Beyaz boncuk sayısı toplam doksan tane olduğu için doksan eksi A kadar olur. İlk durumda kutudan X tane beyaz boncuk alıp X tane mavi boncuk koyacağız. Yani A artı X, diğerinde de doksan eksi A eksi X olacaktır. Bu durumda mavilerin sayısı beyazların iki katıdır dediği için bunu eşittir iki paranteziyle yazabiliriz. İşleme devam edersek A artı X eşit yüz seksen eksi iki A eksi iki X ya da üç A artı üç X eşittir yüz seksen. üçe de bölersek A artı X eşittir altmış olur. Şimdi ikinci duruma bakalım. X tane mavi boncuk alınıp aynı miktarda beyaz boncuk koyacağız. Bu durumda mavi boncuk sayısı A eksi X, beyaz boncuk sayısı doksan eksi A artı X olacaktır. Mavilerin sayısı beyazların iki bölü yedi katıdır dediği için eşittir iki bölü yedi çarpımıyla parantezli terim. İşleme devam edersek yedi A eksi yedi X eşittir yüz seksen eksi iki A artı iki X olur. Buradan dokuz A eksi dokuz X eşittir yüz seksen ya da dokuza bölersek A eksi X eşittir yirmi olacaktır. Şimdi elde ettiğimiz denklemleri alt alta yazarsak A artı X eşittir altmış, A eksi x eşittir yirmi. Taraf tarafa topladığımızda iki a eşittir seksen. Buradan a eşit kırk olacaktır. Yani başlangıçta mavi boncukların sayısı kırk tanedir. Dördüncü soru. yüz seksen metrelik bir yolda başlangıç noktasından itibaren aynı anda ve sabit hızlarla üç kişi yürümeye başlıyor. Her bir dakika için birinci kişi ikinciden on metre, ikinci kişi üçüncüden beş metre fazla yürümektedir. Birinci kişi yolun sonuna geldiğinde ikinci ve üçüncü kişiler arasında on beş metre yol olduğuna göre üçüncü kişi yolun tamamını kaç dakikada bitirir? Şimdi yolumuzu şöyle küçük bir grafikle gösterelim. A noktası başlangıç, B noktası bitiş noktası olsun. Birinci kişi yolun tamamını x dakikada bitirsin. Birinci kişi bitiş noktasına geldiğinde, şuraya geldiğinde ikinci kişi nereye gelmiştir ona bakalım. Birinci her bir dakika için ikinciden on metre fazla yürüyor. Yani bir dakikada on metre fazla yürüyorsa x dakikada on x metre fazla yürümüş olacaktır. Yani ikinci şuralarda bir yerde olacaktır ve bu aralık boyu da on x metrelik bir yoldur. Benzer şekilde üçüncü de demek ki aralık beş x metrelik bir yol olacaktır. Şimdi yolun tamamı yüz seksen metreydi. İkinci ve üçüncü kişiler arasında on beş metre bir yol olduğuna göre dendiği için beş x eşittir on beşten x eşit üç bulunur. X eşit üç ise şu yol boyu otuz metre, geriye doğru olan şu kısım on beş metredir. Yolun tamamına göre üçüncünün aldığı yol yüz otuz beş metre olacaktır. O halde üçüncü kişi yüz otuz beş metrelik bir yolu üç dakikada alıyorsa yolun tamamı olan yüz seksen metrelik yolu kaç dakikada alır diye orantı kurabiliriz. Buradan x eşit yüz seksen çarpı üç bölü yüz otuz beş, üçe böldük bir, üçe böldük kırk beş, yüz seksen bölü kırk beş dört. Cevap dört dakikadır. Beşinci soru. Yarıçapı on metre olan çeyrek daire şeklindeki zeminde yer alan üçgensel yüzey metrekaresi on beş liradan boyatılacaktır. Boyama işine en çok kaç lira ödenir? Boyanacak yüzey ne kadar büyük olursa ödenecek para o kadar çok olur. O bakımdan üçgensel yüzeyi de içine alan A O B C dörtgenini şeklin dışına çıkarıp inceleyelim.
Bu dörtgen şöyle bir dörtgendir. A, O uzaklığı altı metre, O B sekiz. Tabii ki A B hipotenüsü de on olacaktır. Burayı da C noktası diyelim. Şimdi bu dörtgenin alanının en büyük olması için köşegenlerinin birbirine dik olması gerekir. O C köşegenini çizelim. Bu A B'yi kestiği H noktasında birbirine dik iki tane köşegen. Aynı zamanda C noktası çember yayının geçtiği nokta olduğu için O C uzaklığı da çemberin yarıçapı kadar, yani on metredir. A B altı sekiz on üçgeninden dolayı on metredir. Şimdi A B çarpı O H eşittir altı çarpı sekiz. on çarpı O H eşittir kırk sekiz. Buradan O H uzunluğu kırk sekiz bölü on, yani yirmi dört bölü beş metre olur. Şimdi de üçgenin yüksekliğini temsil eden H C'yi bulalım. H C uzunluğu çeyrek dairenin yarıçapından, yani O C'den ondan O H'ın çıkarıldığı değer kadar olacaktır. O H yirmi dört bölü beş. on eksi yirmi dört bölü beşten elli eksi yirmi dört bölü beş, yani H C uzunluğu da yirmi altı bölü beş metre olur. Şimdi üçgenin alanını yazalım. Alan A B C, tabanı A B çarpı yüksekliği H C bölü ikidir. A B altı sekiz on üçgeninde hipotenüs on, H C az önce bulduğumuz yirmi altı bölü beş bölü iki, yani bir bölü iki. Bu işlemlerde iki kere beş on, on ile sadeleşir ve yirmi altı metrekare elde edilir. Yani alanın en büyük değeri yirmi altı metrekaredir. Metrekaresi on beş liradan boyatılacağı için yirmi altı çarpı on beşten sonuç üç yüz doksan lira olarak bulunur.